Arkadaşlar selamlar, yeni bir Discord videosuna hoş geldiniz. Bugün HypeSquad rozetinizi nasıl kaldırırsınız onu göstereceğim. Yani Discord profilinizde gözükmemesini sağlamak için bu adımları yapmanız gerekecek. Biliyorum bu bence bazı kişilere saçma gelecek çünkü bana da saçma geliyor. Sonuç olarak Discord'daki rozetler bence güzel duruyor. Fakat bazı arkadaşlar kaldırmak istiyormuş. Unutmadan şu hatırlatmayı da yapayım. Eğer HypeSquad rozetinizi almadıysanız ve almak istiyorsanız da yorumlara bu videonun linkini bırakacağım. HypeSquad rozeti nasıl alınır diye. Normalde Discord bunu kaldırdı arkadaşlar bir ay öncesinde. Bakın zaten videonun tarihini görüyorsunuz, 13 Kasım. Yani bir aydır HypeSquad Discord üzerinden resmi olarak alınamıyor. Fakat kod yöntemleriyle Discord'un veri tabanında olduğu için alabiliyoruz. Aynı şekilde kaldırmak da mümkün arkadaşlar. Hatta istediğimiz HypeSquad rozetini alabiliyoruz. Bu videoyu izleyin eğer almak istiyorsanız. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. İlk olarak kendi hesabım üzerinden göstermeyeceğim çünkü burada mor olan var ve tekrardan uğraşmak istemiyorum. Yan hesabımda bakalım ne varmış. Ha, kırmızı olan varmış. Mesela ben bunu mor olan yapmak istiyorum. Fakat dedim ki bunu kaldırmak isteyen çok fazla kullanıcı var sunucumda. Şimdi nasıl kaldırılacağını çok kısa bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak sunucuma katılıyorsunuz. Açıklama yorum bölümünde linki bulunuyor. Katıldıktan sonra burada HypeSquad kanalının aşağısına bir adet text dosyası bırakacağım. Hemen şöyle açalım onu öncelikle. Bakın bu text dosyasının içerisinde bir de kod var. Bu kodu CTRL CTRL C kopyalıyoruz arkadaşlar ve sonra Discord'umuzu açıyoruz bilgisayar üzerinden. Herhangi bir yerde olmanız fark etmez. Hemen rozetin tekrar olduğunu da göstereyim şuradan da hani akıllarda soru işareti kalmasın göründüğü gibi. Şimdi CTRL Shift I tuşlarına basıyoruz. Konsolumuz açıldı. Bakın konsol açılmayan arkadaşlar. Buraya dikkatle dinleyin. Görev kodu Quest kanalında, tamam mı? Yukarıda Vencord rehber videomuz var. Buradan Vencord pluginini yüklerseniz konsolunuz daha rahat açılacaktır. Hatta Discord Canary kullanırsanız arkadaşlar, Discord'un Canary versiyonunu bu gördüğünüz. Konsolu açmak için Allow Pasting veya Vencord falan kullanmanıza bile gerek kalmıyor çoğu zaman. Tavsiye ederim. Şimdi buraya Allow Pasting yazıyoruz. Her şekilde. Şu andaki Discord PTB versiyonu bilmiyorum. Bir bakayım arkadaşlar şöyle. Normal Discord'muş, tamam. Sonrasında buraya bu yazacağımız kodu Enter'la yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Kod gönderildi. Hemen hesabımızı kontrol ediyoruz ve HypeSquad rozeti gitti. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta arkadaşlar bakın. Gitti ya mesela. Bunu tekrar almak için bu videoya gitmenize de gerek yok. Yine onun kodunu da sanırım burada paylaşmış olmamız lazım. Bakalım. Aynen burada paylaşmışız arkadaşlar. Bakın HypeSquad kanalında 2 adet dosya var. Bunlardan herhangi birine giriyorsunuz. Sonrasında kanalıma abone olmanız gerekiyor o site üzerinden. Get your link deyip go to your link deyip dosya koddan bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu açıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Hatta beraber alalım. Mor olanı aldım. Kapattım. Gördüğünüz gibi mor olan geldi hesabıma. İzlediğiniz için teşekkürler. Bence ikisini de yapmış olduk. Hoşçakalın ve bay bay.